Merhaba sevgili çocuklar. Besmele ile başlayalım söze. Bugünkü masalımızın ismi Ölmek Ne Demek? Özkan Öze abiniz herkesin eninde sonunda öldüğü böyle bir dünyada ölüme biraz kafa yormak bence hiç fena fikir değil demiş ve çok güzel bir eseri, masalı kaleme almış. Hadi biz de hep birlikte dinleyelim. Ben ölümü ilk kez bir hanım eli salkımının altında gördüm. 6 yaşındaydım. Mevsim yazdı, hava sıcaktı. Ölüm bir tahta kutunun içindeydi ve mezarlığa doğru giden dar sokakta o güne kadar gördüğüm en büyük kalabalık dualar ve aminlerle götürdüler ölümü. 6 yaşındaydım. Bu benim ölümle, tabutla ilk karşılaşmamdı. Kadınlar ağlıyordu. Ben kadınların bu kadar çok ağladıklarını daha önce hiç görmemiştim. Ben kocaman adamların iç çeke çeke ağladıklarını da ilk kez o gün gördüm. Benim de içimden ağlamak gibi bir şey geldi. Tam gözyaşlarımı koyverecektim ki Metin'i gördüm. Metin benim en iyi arkadaşımdı. Çok akıllı çocuktu. Garip bir şekilde hiçbirimizin bilmediği şeyleri bilir, aklımızın ermediği konularda konuşur da konuşurdu. Yaşı benden büyüktü. Ona sorular sorardım ama doğru ama yanlış her zaman verecek bir cevabı bulurdu Metin. Yine dayanamadım, sordum. O kutunun içinde ne var? O kutu değil. Ya nedir? Tabut. Aa, tabut ne demek? Adam ölmüş ya. O tabuta koyup götürdüler. Ha, nereye? Mezarlığa. Nereye olacak? Mezarlıkta ne var? Mezarlar. Mezar ne? Ölen kimseleri mezara gömerler. Gömerler mi? Gömerler ya. Ne yapacaklar? Biz bayramlarda gidiyoruz mezarlığa. Annem Kur'an okuyor filan. Ama hiç insan gömülür mü? Rahmetli oldu mu gömülür. Rahmetli ne demek Metin? Bilmiyor musun? Yok. Ölünce rahmetli olunur. Ha, ben istemem ölmek. Olmaz. Herkes bir gün ölecek oğlum. Herkes mi? Herkes ya. Ama niçin? İşte öyle. Peki mezarda ne olur ölenlere? Ölen iri biri ise mezardan cennete gidilir. Ha, cennete böyle mi gidiliyor? Ne sandın? Ölmeden cennete gidilmez ya. Ha, o zaman mezar iyi bir şey değil mi Metin? Cennete gidecekler için iyi tabii. Bu sorulardan sonra ikimiz de sustuk.
Ölümle ilk kez karşılaştığımda 6 yaşındaydım. Bugün 36 yaşındayım. Elbette ölüm hakkındaki pek çok sorunun cevabını bu uzun zaman içinde öğrendim. Ama hala bilmediğim o kadar çok şey var ki. Mesela ölmenin nasıl bir şey olduğunu hala bilmiyorum. Sahiden ölmek nasıl bir şey? Ölmenin nasıl bir şey olduğunu anlamanın en kestirme yolu dünyaya geldiğimiz anı düşünmek. Şaşırdın biliyorum. Ölüm ve doğum birbirine bu kadar uzak iki şey olduğu halde nasıl oluyor da ölümü anlamanın yolu doğumdan geçiyor diye merak ediyorsun. Ama öyledir. Doğarak dünyaya gelmek ile ölerek dünyadan gitmek arasında çok benzerlikler var. Eğer mümkün olsaydı ve annesinin karnındaki bir bebeğe biliyor musun bir gün buradan çıkacaksın deseydik. Herhalde bu haber onu çok korkuturdu. Ne? Buradan gidecek miyim? Evet, doğacaksın. Doğmak mı? Evet, doğmak dedik. Sen de bütün bebekler gibi bir gün doğacaksın. Buradan ayrılacaksın ve bambaşka bir dünyaya açacaksın gözlerini. Korkuyorum, doğmak istemiyorum. Burası iyi bir yer. İstesen de istemesen de doğacaksın ama merak etme. Dışarısı burayla kıyaslanmayacak kadar güzel bir yer. Emin misin? Kesinlikle. Bu dar ve karanlık yerden çıktığında sen de anlayacaksın. Gözlerin gökyüzünü görecek, çiçekleri seveceksin. Yıldızları da öyle. Gökyüzü, çiçekler, yıldızlar. Bütün bunların ne olduğu hakkında en küçük bir fikrim bile yok. Korkuyorum. İnsanlar bilmedikleri şeylerden korkarlar. Bir gün doğacağından haberi olan bir bebeğin doğmaktan korkmasının tek sebebi yeni dünyası hakkında hiçbir şey bilmiyor olmasından kaynaklanabilir. Onun için doğmak, ölmek anlamına geliyor. Oysa biz biliyoruz ki anne karnındaki bebeğin doğması o dar ve karanlık yerde başına gelebilecek en güzel şey. Bence bebekler doğmanın onları nasıl bir dünyaya getirecek olduğunu biliyor olsalardı, dünyaya gelirken böyle avaz avaz ağlamayacaklar. En tatlı gülümseyişleriyle merhaba diyeceklerdi yeni hayatlarına. İşte biz de tıpkı anne karnındaki bir bebek gibiyiz. Gözümüzü bu dünyada açtık, bu dünyayı ve bu hayatı çok sevdik. Ve bir gün bu güzel dünyadan gideceğimizi bilmek, yüreklerimizi korkuyla titreten, bedenlerimizi hüzünle saran bir şey. Dünyadan ayrılmak istemiyoruz. Bu hayat hep böyle sonsuza kadar sürsün istiyoruz.
Ancak bebekleri annelerinin dar ve karanlık karnında bırakmayan Allah bizi de bu dünyada bırakmayacak. Bu dünyadan çok daha güzel, çok daha büyük, bambaşka bir dünyaya gideceğiz. Ve dünya anne karnından ne kadar güzel ve büyükse, öldükten sonra gideceğimiz cennet de dünyadan aklımızın alamayacağı, hayalimizin hayal edemeyeceği kadar büyük ve güzel olacak. Peki ama ölünce bize ne olur? Biz ölünce bize hiçbir şey olmaz. Biz yine biz olarak kalırız, olan bedenimiz olur. Oysa bizi gerçekten biz yapan şey bedenimiz değildir. Biliyorum, kafandaki soru işareti iyice büyüdü. Şimdi sana hoşuna gidecek bir örnek vereceğim. İşte o zaman ne söylemek istediğimi çok iyi anlayacaksın. Sen hiç astronot gördün mü? Gerçek bir astronot görmedin ama filmlerde çok gördün, öyle mi? Olsun, bu kadarı da işimizi görür. Astronotlar uzaya çıktıklarında çok özel bir elbise giymek zorundadırlar. Çünkü uzay şartları insanların bir gömlek bir pantolonla gezip tozabilecekleri bir yer değildir. Çünkü uzay bambaşka bir alemdir. Dünya alemine hiç benzemez. Dünyanın elbiseleriyle uzayda gezilmez. Astronot elbisesinin içindeki astronot neredeyse hiç görünmez. Ama dünyaya döndüklerinde o kocaman, ağır ve hantal elbiseyi çıkarırlar. Peki dünyaya döndüğünde üzerindeki astronot elbisesini çıkaran bir astronot hala daha astronot mudur, değil midir? Elbette astronottur. Yine o elbise olmadan da astronot yine astronottur, öyle mi? Kesinlikle. Ya elbise? Elbise astronot mudur? Hayır, o sadece bir elbisedir. Tamam, çok özel bir elbisedir ama yine de cansız, ruhsuz bir elbisedir ve o kimse onu giymediği sürece öyle de kalır. Şimdi sen kendi bedenine bir bak. Allah ilk önce bizim ruhumuzu yarattı. Ruhumuz ruhlar alemindeydi. Dünya alemine geleceğimiz zaman ruhumuzun bu alemde giyeceği özel bir elbiseye ihtiyaç vardı ve annelerimizin karnında bize dünyaya uygun bir elbise yaratıldı. Bu elbisenin elleri vardı tutacak, ayakları vardı yürüyecek, gözleri vardı görecek, kulakları vardı işitecek, burnu vardı koku alacak. Biz dünyaya ruhumuza giydirilmiş bu çok özel elbiseyle birlikte geliyorduk. Ama biz o elbise değildik.
Tıpkı astronotla astronot elbisesi gibi. Ruhumuzla bedenimiz de birbirinden apayrı şeylerdi. İşte dünyadaki hayatımız sona erdiğinde biz ruhlar aleminde başlayan yolculuğumuza devam ederiz. Ruhumuzun üzerinden dünya alemine uygun olarak yaratılan elbise çıkarılır. Gideceğimiz alemde ona ihtiyacımız olmayacaktır çünkü. Bu bir astronotun dünyaya geri döndüğünde üzerindeki ağır ve hantal astronot elbisesini çıkarması gibi bir şey. Bedenlerimizi dünyada bırakıp bambaşka bir aleme geçer ruhumuz, kabir alemine. Ruhlar aleminden dünya alemine gelirken annelerimizin karnında 9 ay nasıl beklediysek, dünya aleminden giderken de kabir aleminde bir süre bekleriz. Kabir alemi de anne karnı gibi bir durak, bir istasyon, bir bekleme salonu gibidir. Bizi annelerimizin karnında yalnız bırakmayan Allah, kabir aleminde de yalnız bırakmayacak. Çünkü Rabbül Alemin, Rabbül Alemin yani bütün alemlerin Rabbi demek. Ruhlar aleminin de, dünya aleminin de, kabir aleminin de, cennet alemlerinin de. Allah hep bizimle birlikte olacaktır. Günü geldiğinde kabir aleminden de çıkar ve cennet alemlerine gideriz. Orada bize yepyeni bir beden giydirilir, yani yeni bir elbise. Peki, Azrail iyi mi kötü mü? Melek kelimesini duyduğumuz zaman aklına kötü bir şey geliyor mu? Kötülük yapan bir kimse için melek gibi birisi der misin hiç? Ya da korkunç bir yaratığı tarif etmek için asla kullanmayacağımız bir kelimedir melek. Ama öpmeye doyulmaz pespembe yanaklarıyla bize gülümseyen bir bebeği gördüğümüzde melek gibi deriz. Başkalarına iyilik yapmak için hiçbir fırsatı kaçırmayan, düşeni tutup kaldıran, acıkanı doyuran, ağlayanların gözyaşlarını silen, çocukları sevindiren ve tüm iyi iş şeyleri yapmaya gayret eden insanlar için de aklımıza gelen ilk cümle melek gibi olur. Dünyanın tüm dillerinde karşılığı olan en güzel kelimelerden biridir melek. Ve Azrail bir melektir. Uykusunda gülümseyen bebeklerin gördüğü melekler gibi bir melektir. Kar tanelerini, yağmur tanelerini gökyüzünden usul usul yeryüzüne indiren melekler gibi bir melektir. Kuşlara şarkılar öğreten, karıncalarla konuşan, arılara yollarını gösteren melekler gibi bir melektir. Ama Azrail ölüm meleğidir.
Bu dünya hayatının sonunda bedenimizden ayrılan ruhumuz kendisini onun emin ve güvenilir nurdan kanatları arasında bulur. Bu tıpkı annelerimizin karnındaki o dar ve karanlık yerden çıktığımız anda kendimizi o en çaresiz ve en zayıf anımızda şefkatli bir ebe annenin kollarında bulduğumuz ana benzer. Ebe anneler, doktorlar bizim dünyaya gelmemize nasıl yardımcı oluyorsa, ölüm meleği de bizim yaşlı ya da hasta bedenimizden ve dünyadan çıkıp bambaşka bir aleme gitmemize yardımcı olur. O, Rabbimizin bizim en kıymetli varlığımız olan ruhumuzu teslim etmemiz için başucumuza gönderdiği güvenilir bir melektir. Bir ebenin yeni doğan bebeği yumuşacık örtülere usulca incitmeden sarıp sarmalaması gibi ruhlarımızı sarıp sarmalar ve ebediyen yaşayacağımız gerçek vatanımız olan cennetin sonsuz güzellikteki bahçelerini bir süre seyredeceğimiz alemlere götürür. İşte bu yüzden Müslümanlar Allah'a, Peygamberimize ve Kur'an'a iman etmiş müminler olarak Melek Azrail'i tıpkı öteki melekler gibi cidden sevmeliyiz ve zaten severiz. Peki başka bir soru. Öldükten sonra nasıl dirileceğiz? Yeryüzü kitabının kıştan sonra açılan bahar sayfasında biz öldükten sonra nasıl dirileceğiz diye soranlar için birbirinden muhteşem harflerle işte böyle dirileceksiniz yazar adeta. İşte şu kupkuru dalların her baharda yapraklarla, çiçeklerle, meyvelerle diriltilmesi gibi, şu toprağa gömülü cansız tohumcukların çiçek olup, buğday olup, kavun karpuz olup yeryüzüne gülümsemesi gibi, kozasından çıkan kelebekler gibi diriltecek Allah sizi. Biliyor musunuz? Saadet asrının gül kokulu günlerinden birinde sevgili Peygamberimizin aleyhissalatü vesselam arkadaşlarından bir tanesi, "Ey Allah'ın peygamberi," dedi. "Bizler öldükten sonra tekrar nasıl dirileceğiz? Buna bir örnek var mıdır?" Peygamberimiz ona şöyle cevap verdi. Arkandaki vadinin önce çorakken sonra yemyeşil olduğunu hiç görmedin mi? Gördüm. İşte bu Allah'ın yeniden yaratmasının örneğidir. Ölüleri de tıpkı bunun gibi diriltir. Zaten çocuklar şu bahar mevsimi öldükten sonra yeniden dirilişin, bazen taptatlı, bazen mis kokulu, bazen rengarenk, bazen kıpır kıpır sayısız örneğiyle dolu. Gel şimdi aklımızı ve kalbimizi yanımıza alıp gözlerimizin önünde baharda yeniden diriltilen yeryüzünü gezmeye çıkalım.
Bir bahar sabahı çiçek bahçelerine dönüşmüş o mis kokulu çimenlere uzanıp yaşlı gürgen ağaçlarında türküler söyleyen acayip böcekleri dinleyelim. Meyve bahçelerinde yaprak yaprak yeşillenmiş ve çiçek açmış kiraz ağaçlarını, şeftali ağaçlarını, elma ağaçlarını, badem ağaçlarını ziyarete gidelim. Kısa bir zaman önce dallarında salkım salkım kargaların asıldığı kupkuru, kapkara ve ölü kemikler gibi cansız duran o ağaç dallarına ve tüm bu bağ ve bahçelerdeki bahar hediyelerine, o rengini unuttuğumuz taptaze çiçeklere ve seslerini özlediğimiz böceklere, kışın kıyametiyle ölmüş ama baharda yeniden diriltilmiş bu bahar hediyeleriyle Kur'an'dan ayetler okuyarak tekrar tekrar bakalım. Peki hangisi kolay? Bir şey ilk kez yapmak mı yoksa ikinci kez yapmak mı daha kolay? Mesela sen kompozisyon ödevini kaybetsen ya da üzerine su dökülmüş olsa onu tekrar yazmak ilk yazmak kadar zor olur muydu? Elbette olmazdı. Çünkü daha önce kurduğun cümleleri az çok hatırlıyor olurdun ve aynı cümleleri tekrar kurmak sana ilk seferki kadar zor gelmezdi. Mesela bir ressam bir tablo yapsa, sonra o tablo yanıp kül olsa, aynı ressam ben o tabloyu tekrar yaparım dese ona yok canım nereden yapacaksın? Tablo kül oldu, külünü rüzgar savurdu diyemezsin. Çünkü ilk kez yapan ikinci kez haydi haydi yapar. Ancak öldükten sonra tekrar dirilmeyi aklımızın daha iyi anlaması için şunu söyleyebiliriz. Seni bir kez yoktan yaratan Rabbimiz dilerse elbette öldükten sonra tekrar yaratır. Bu onun kudreti için ilk kez yaratmasından çok daha kolaydır. Bu uzun ve güzel sohbetten sonra ölümün artık seni eskisi kadar korkutmadığını düşünüyorum. Haksız mıyım? Eğer biraz daha yerimiz olsaydı seninle cennetin nasıl bir yer olduğunu konuşacaktım. Sanırım o başka bir kitaba kaldı. Şimdilik hoşça kal demiş yazarımız. Ve bir not düşmüş. Bana bu kadarı yetmedi. Ölüm ve ölümden sonraki hayat hakkında merak ettiğim daha çok şey var diyorsan sana Cenneti Merak Ediyorum adlı kitabımı tavsiye edebilirim. Uğur Böceği Yayınları adresinden ulaşabilirsin diyelim. Biz de kitabımızı ve masalımızı burada bitirelim. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.